Bazı şeylerin sonuçları insanlara ölüm getirir. Ama ben o ölüm hakkında konuşmuyorum. Nefes alamamak ya da mezarda olmak için konuşmuyorum. Kutsal kitap bahsettiğimiz ölümün türlerini anlatır. Özellikle okuyacağımız bir çift ayetten biri olan Romalılar sekiz altıda. Sonuçları günahın mesela ölüm getirir derler. Fakat yine der ki ölüm burada ve sonrasında hayal edeceğiniz tüm sefaletleri içerir. Dünyada kaç sefil Hristiyan var? <laughs> Sefil bir günahkar olmak nasıldır? Fakat sefil bir inanan olmak tamamen başka bir şey. Mutlu grup olmalıyız.
Evet.
Amin.
Amin.
Neşe yayan biri olmalıyız. Hayatlarımızın etkileyici olması gerekiyordu. Diğerlerinin bizimkine benzer hayatlara sahip olmaya özendiklerini varsaydık. Diyorum ki sadece dışarı çıkıp İsa'nın bizim sahip olmamız için öldüğü hayatı yaşarsak, çok fazla vaaz verdiğimizle ilgili endişelenmek zorunda bile olmayız. Evet, aslında insanlar size çekilecek. Neye sahip olduğunuzu öğrenmek isteyecekler. Diğerlerinden farkı olmazsak sadece kiliseye gitmek yetmez. Hadi, söylediğimi anladınız. Hayatımın yeterince yılını sefil olarak yaşadım. Artık sefil olmaya niyetim yok. Ben bir şey keşfettim. Mutlu olmak istiyorsam mutlu olmaya karar vermeliyim. Çünkü şeytan mutlu olmam için bana yardım etmeyecek. Mutlu olmamam için her şeyi yapacak. Kimse sizi mutsuz edemez eğer onlara izin vermezseniz. Evet, biliyorsunuz farklı problemlerim vardı. on beş yıl boyunca babam tarafından istismara uğradım. Bu ara sıra bir şey değildi. Her zaman, her zaman, her zamandı. İğrenç detayları anlatmayacağım. Fakat bana yaptığı şeyler yüzünden o kadar kötü bir haldeydim ki. Yani dışarıdan normal görünüyordum ama ruhumda bir karmaşa vardı. Ruhunuzda bir karmaşa varsa bu kendini nasıl yansıtır biliyor musunuz acaba? İlişkilerde.
Amin. Bana yaptıkları yüzünden bende bir hata olduğunu düşündüm. Bu yüzden kendimi sevmiyordum. Kendini sevmezsen başkasını da sevemezsin. Sefil haldeydim ve Dave'i de sefil hale getirmeyi denedim tabii ki. Sefil insanlar ne yaptıklarının farkına varmaz. Dürüst olmak gerekirse sefil durumdaysanız hiç kimsenin mutlu olmasını istemezsiniz. Diğerlerinin de sefil olmasını istersiniz. Bunu bir sebebe dayanarak istemiyor olabilirsiniz. Fakat onları da mutsuz etmeyi deniyorsunuz. Babam sefildi, yabancıları değil etrafındakileri sefil hale getirmek istedi. Buna izin verdik çünkü seçeneğimiz olduğunu bilmiyorduk. Dave eşi için dua eden bir Hristiyan ruha dönüştü, yeniden doğdu. Onu yardıma ihtiyacı olan biri yap dedi. Şimdi dua ederken dikkatli olun lütfen. Böyle dua eden birini düşünebiliyor musunuz? Sanki en büyük Hristiyanlar böyle dua eder. Halledebilirim, İhtiyacı olan birini ver. Senin tarafından kullanılmak istiyorum Tanrım. O duayı ettiğinde ne yaptığını bildiğini düşünmedim. Bunun ilahi bir şey olduğundan emindim. Yani ne düşündüğünü bilemiyorum. Evet, size anlatayım. Yardıma ihtiyacı olan birini buldu. Dave Rab'be çok inanırdı. Onu mutsuz etmeme izin vermeyecek kadar güçlüydü. Bu beni deli etti. Neden bahsettiğimi anladınız mı? Tamam. Bu benim için yaptığı en iyi şeydi. Şimdi beni dinleyin. Bütün zamanını sizi mutsuz etmeye harcayan biriyle evli olanlar. Hadi ama. Zamanınızı birini mutsuz etmeye harcayan biri olabilirsiniz. Öyle birisi buradaysa bilmem. Ah, vaaz vermem kişilere vermeliyim. Görmeye başladığım şey istikrardı. Daha önce görmediğim. Dış koşullar tarafından kontrol edilmeyen birini gördüm. Dave beni şartsız olarak sevdi. Bu sevgiyi almak zorundaydım. Bir alıp bir vermedim. Davranışlarıma göre şekillenmedi. Sadece olduğu kişiydi o. Başkaları ne yaparsa yapsın, Tanrı'nın olmamızı istediği kişi olmayı öğrenmeliyiz. Beni duydunuz mu?
Biri kaba davranmış olabilir ama bir duvar örerek günaha girersiniz. Onların hayatınıza girmesine izin vermeyeceksiniz, konuşmayacaksınız, soğuk davranacaksınız ama Tanrı bunu istemiyor. Onların sizi kontrol etmelerine izin veriyorsunuz. Yapacağınız şey sadece söylemek. Tanrım kimsem o olacağım.
Evet.
Onlara iyi bakmak için sana güveneceğim. Böylece diğerleri sizi mutsuz edemez. Bu yapabileceğiniz bir şey. Duygularıyla yaşayanlar sadece berbat diye yazan bir kauçuk damga gibi olabilir. Duygularla yaşayamayız. Duygular zafer kazandırmaz. İradenin kullanılmasını talep etmektedir. Yemek ve egzersizden bahsetmiyorum. Düşüncelerinizin kontrolünden bahsediyorum. Kelimelerinizin kontrolünden, davranışlarınızın kontrolünden bahsediyorum. Biraz sertleşmemiz gerekiyor. Hayal kırıklığıyla baş edebilmek ve yolumuza gitmediğimiz zaman mutlu kalmak. Yani kendi yolunuza gitmediğinizde mutlu kalın. Hadi yolunuza gitmediğinizde mutlu olabilir misiniz? Amin. Tanrı'yı bulmak için zaman harcadık. Dünya bize hizmet etti. İsa hizmet etmek için geldiğini söyledi. Gün bittiğinde umarım beni seversiniz. Günahın bedeli ölümdür. Günah sefil yapar. Günah işleyen insanlara bu kadar kızmayalım. İnsanlara zarar vermenin, onlara zarar verdiğini gerçekten anlamamız gerekiyor. Diyorum ki, günah kendi cezasını getirir. Günah işleyen birini cezalandırmayı denemeyin. Onun kendi cezası var ve o da sefilliktir. Bir uyuşturucu bağımlısı mutlu mu? Hayır, onlar sefildir. Hiçbir şey olmayan fakat her zaman diğerlerine kötü davranan bir insanın mutlu olduğunu mu düşünüyorsunuz? Değiller. Onlar sefil, günahın bedeli ölümdür. Ölüm bu hayatta ve gelecek olanda sahip olabileceğimiz sefillikleri kapsar. Romalılar sekiz altı der ki benliğe dayanan düşünce ölümdür. Mezarda olmaktan bahsetmiyor. Düşündüğünüzden daha çok sizin hakkınızda konuşuyor. Ne istediğiniz, sizin sahip olmaması gerektiğini düşündüğünüz diğer insanların sahip olduğu ve neden onların sahip olduğunu anlayamadığınız şey. Hadi.
Böyle düşünürseniz yatma vakti gelince mutlu olduğunuzu görürsünüz. Aşırı mutlu olamayabilirsiniz. Fakat Tanrım sana itaat ettiğim sürece ve yapmamı istediğini yaptığım sürece beni kutsama zamanı geldiğinde cehennemdeki şeytan da dünyadakiler de seni bundan alıkoyamaz diyebilirsiniz. Hadi. Gerçek terfi Tanrı'dan gelir, insandan değil. Ben bunu öğrendim ve tavsiye ettim. Umarım bunu duymaktan yorulmazsanız. Yorulsanız da fark etmez. Bunu bir kez daha, bir kez daha duymanız gerekiyor. Kendimize iyi davranmamız gerekiyor.
Evet.
Kendinize dikkat etmezseniz başkasına da yardım edemeyiz. Bencil ve ben merkezci olmaktan bahsetmiyorum. Her şeyi bilerek yapmak. Evet, bilerek yapmak. Bundan bahsediyorum. Şimdi lütfen herkes bunu söylesin, bilerek.
Bilerek.
Bunu vurguluyorum çünkü benim amacım bu. kırk yıl bu Tanrı olayında çok zorlandım. Şimdi yaklaşık kırk beş yıl oldu. Sözleri öğrenmek, söylemek, yapmasını bildiğim her şeyi yapmak, sözlere göre yaşamak, ömrümün her günü irademi kullanmak zorundayım. Kendime hayır demek zorundayım. Bencilliğe direnmek zorundayım. Geçen gün düşündüm de ben hala iğrenç bir şekilde bencilim. Nefret ediyorum. Böyle olmak istemiyorum. Neyse ki Tanrı bizi değiştiriyor.
Evet.
Yapmam gereken şey bilerek, söyleyin bilerek.
Bilerek.
Başkası için ne yapabilirim düşünün. Sadece birisini cesaretlendirmek veya onlara iyi örnek olmak, yani onlara iyi hissettirmek diyebiliriz. Birine iyi hissettirmek, hayal edin. Bu yeteneğiniz var. Hepinizin yeteneği var. Ne kadar probleminiz olduğu asla önemli değil. Bu yeteneğiniz var. Düşünün. Çok kişinin bu yeteneğini kullanmadığını söyleme cesaretini göstermek istiyorum. Onlar başkalarının kendilerini daha iyi hissettirmesini istiyor. Fakat gerçekten diğer insanların iyi hissetmesi için hayatlarını vermiyorlar, bunu yapmıyorlar. Bir proje üstlendim, hedef odaklıyım. Benim küçük Tanrı projelerimi çok seviyorum.
Bunları Tanrı'nın benden yapmamı istediğini hissediyorum. Ben böyle bir şey yaptım. Böylece bir süre bu şeyi devam ettirdim. Artık yapmayı denemek zorunda değilim. Sadece yap ve yaptığının farkına bile varma. Dişlerimi fırçalamayı denemek zorunda değilim. Üç dört kez fırçalıyorum ama farkında bile değilim, öyle değil mi? Tamam. Dişlerimi fırçalamam gerekiyor demem. Sadece yaparım. Her gün en az üç kişinin yüzüne gülümseme koydum ve ben bunun pratiğini yaptım. En az üç kişiyi güldürecek bir şey yap. Evet, günde en az bir tane, evet bir tane yapabilirim. Hadi, kaçınız bir tane yapabileceğini düşünüyor acaba? Günde bir kez bunu yapabilirsiniz. Telefonla ya da karşı karşıya birine ulaşın ve onları övün. Takdir edildiklerini hissettirin. Bakın, herhangi bir araştırmamda bana yardım edebilirsiniz. Kaçınız bunu yapmak ister? Söyleyin bakalım, hadi. Bir kez yapabilirim.
Bir kez yapabilirim.
En azından günde bir kez Tanrı'dan isteyeceksin. Kalbime kutsayabileceğim, takdir edebileceğim birisini koy diyeceksin. Sosyal medyaya gireceğine bunu yap. Hadi bu tür şeyler yapma. Buna kapılma. Sosyal medyada gördüğün her şeyi okuma. Doğruluğunu bilmiyorsun bile. Söylüyorum, bütün itibarlar sosyal medya tarafından mahvoluyor. İnsanlar her şeyi söylüyor, saçma konuşuyor. Sosyal medyada benimle ilgili saçma şeyler var ama ben hiçbir zaman bunlara bakmam. Bu şuna benziyor. Bulaşık sabunuyla ilgili ilana bakıyorken aniden hepsi Joyce Meyer hakkındaki en son sır geliyor diyor. Veya her kimse. Joel Osteen veya başka biri veya başkası. Ben de bunu açacak ve göz atacak kadar aptaldım sanki. Düşündüm de ben yapmadım, ben söylemedim. Diyorum ki okuduğumuz her şeye inanmayı bırakalım. Çünkü yazılı olması onu gerçek yapmaz. Bunu bilmelisiniz. Bunun bir parçası olma. Tanrı'nın verdiği tüm teknoloji için minnettarım. Ama onu birilerini kurtarmak için kullanmamız gerekiyor. Her gün orada mutlu bir şey söyle. Birisinin yüzüne bir gülümseme koyacak bir şey söyle. Güzel bir şaka yap. Sosyal medyayı saçma şeyler için kullanmayı bırak.
Romalılar sekiz altı, benliğe dayanan düşünce sadece benim hakkımda, benim. Ölüm, ruha dayanan düşünce ise yaşam ve esenliktir. Diğerleri için ne yapabilirim diye fazla düşünürseniz sonra da biri sizin için ne yapmalı diye yaşam ve esenliğe sahip olursunuz. Neye sahip olmadığınız konusunda düşünürseniz, başkalarının hak etmediği halde sahip olduklarını düşünürseniz, daha sefil bir hale gelirsiniz. Mutluluğumuzu düşünceden çok yaptıklarımızla kontrol ederiz. Hadi. Sefil olmak istediğiniz her gün sefil olabilirsiniz, öyle değil mi? Mutlu olmak istediğiniz bir günde bir sebep bulabilirsiniz. Diyeceksiniz ki, iyi ama benim problemlerim var. Bugünlerde pek çok insan böyle yapıyor. Düşündükçe sorun daha da büyüyor. Konuştukça da büyüyor. Odaklandığınız şey hayatınızdaki en büyük şey oluyor. Yapacağınız şey kendinizi üzgün hissettiğinizde acıma partisi yaptığınız kasvetli sandalyeden kalkmaktır. Bir şey yapmak için kalkın, yürüyün. Tanrı'ya şükredin. Bir bakım evi çevresinde dolaşın ve şükredin. Amin. Bir köpek alın. Aklınızı kendinizden uzaklaştırın. Başka bir şey yapın. Tamam mı? Disiplin eksikliği hayal kırıklığına ve kendinden nefret etmeye neden olur. <laughs> Kendinizi disipline ettiğinizde iyi hissedersiniz. Sabah uyandığınızda bir planınız varsa, o gün ne yapmanız gerekiyorsa tabii evi temizleyebilirsiniz, okula gidebilirsiniz. Ne olursa olsun hedef ve projeleriniz olacaktır. Bunları yaparsanız sonunda kendinizi iyi hissedersiniz. Fakat bütün gün boyunca ve hayatınız boyunca sadece meşgul olduğunuzu bilerek yaptığınız hiçbir şeyi çözememek çok sinir bozucu. Çok sinir bozucu bir şey bu. Böylece bütün insanlara yaptıklarımızı kontrol etme izni veriyoruz. Bir planımız var. Bizi raydan çıkarmalarına izin verdik. Sizi Tanrı'nın olmanızı istediği kişi olmaktan uzak tutmak için sanmayın ki şeytan hiç kimseyi kullanmayacak, bunu yapmayacak.
Kaçınız ara vermeden bir saat kutsal kitabı öğrenmeyi denedi? Biliyor musunuz? Telefon çalarsa arayanı bilmek isteriz. Orada öylece durmayız, bilmek isteriz. Bu kadar önemli olan nedir bilmiyorum. Yanımızda telefonumuz yoksa evden çıkarken çıldırıyoruz. Telefonum nerede, nerede? Bulmam gerekiyor. Telefonunuzu buluncaya kadar sanki dünya durmuş gibi geliyor hepinize. Daha birkaç yıl önce dört yönlü parti hattı kullandım. Hatırlayan var mı acaba? Tamam. Evet, eski günlere dönüyoruz. Böylece dört kişi aynı hattı kullanırdı. Birini aramak istediğinizde telefonu açarsınız, biri konuşuyorsa kapatırsınız ve beklersiniz. Kaldırıp koyarsınız, kaldırıp koyarsınız. İki yönlü hat istersen biraz para kazanmalısın. Sonra da özel bir hat. Wow, büyük bir şey. Araba kullanırken bir telefon görüşmesi yapmak istersen ankesörlü bir telefon aramalıydın. Hadi ama. İnsanların telefon olmadan yapabildikleri harika. Peki şimdi? Ben de yapıyorum. Telefon çaldığında dayanamıyorum. Kimin aradığını ve ne diyeceğini bilmek istiyorum. Evet. Başka şeylerin bizi kontrol etmesine izin vermeyelim. Telefonu açmayıp Tanrı'yla bir saat geçirirsek dünyanın sonu gelmez. Disiplin sahibi insanlar, onlar önde gider. Gördüklerinden fazlasını yaparlar. Disiplinsiz insanlar, mükemmel olmayanlar sadece zar zor idare etmek için bir şey yapar. Fakat mükemmel biri bunu yapmaz. Matta yirmi beş bir on. Büyük bir ders verir. O zaman göklerin egemenliği kandillerini alıp güveyi karşılamaya çıkan on kıza benzeyecek. Beşi akıllı, beşi akılsızdı. <laughs> Akıllı ya da akılsız olmak bizim seçimimiz. Akıllı olan sonra mutlu olur. Gelecekteki yararı için şimdi fedakarlık yapılabilir. Terbiye edilmek başlangıçta tatlı gelmez. Ne var ki böyle eğitilenler için bu sonradan esenlik veren doğruluğu üretir. Bazıları yarın yokmuş gibi yaşar ama yarın her zaman gelir. Bugünü yarın geldiğinde mutlu olacak şekilde yaşa. Ah keşke olsaydım demek yerine geri dönmek için geç olduğunda yapmış olman gerekeni yap. Akılsızlar yanlarına kandillerini aldılar, yağ almadılar der kutsal kitap. Genişletilmiş kutsal kitap der ki fazladan yağ almadılar. Lambalarını yakmaya yetecek kadar yağ aldılar. <laughs> İşe gitmek için yirmi iki dakika mı harcıyorsunuz? Oraya gitme zamanınızdan yirmi iki dakika önceye kadar evden çıkmayın. Arabanıza binin ve telefonunuzu unuttunuz. Evet, şimdi içeri git. Telefonunu al. Evet, işte oldu. yirmi iki dakikalık yolculuk on dokuz dakikaya düştü. Eyvah, güneş gözlüklerini unuttun. Tamam, eğer beni seviyorsan güneş gözlüklerini almalısın. Gözlerin ışığa hassas. Sonra dış kapıya geldiğimde fark ettim ki çantamı arabada unutmuşum. Anahtarlar çantada. Hadi bakalım, orada birileri var mı? Sizinle mi konuşuyorum? yirmi iki dakika ayırmıştın, şimdi on beş dakikan var. O zaman yavaşça geride kalırsın. Yaşlı insanlar. Yaşlı adam ehliyeti olmadığı halde yolda. İşe senin yüzünden geciktim. Tamam. Sonunda geldin. on dakika geç kaldın. Niye geciktiğin hakkında yalan söyledin. Ama pazarları kiliseye gittiğini gösteren çıkartman var. Hadi bakalım, beni anladınız. İbraniler on ikide bize şu söylenir. Gerçi terbiye o anda insana sevindirici değil, üzücü gelir. Fakat daha sonra bu yolla eğitilenler için doğruluğu oluşturur ki bu da barış getirir. Başka deyişle disiplini uyguladığınız zaman Meyvelerini görürsünüz. Bazı şeyler yolunda gitmediğinde kendimizi kontrol etmeliyiz. Benim kontrolüm yok demeyin. Çünkü var. Ancak küçük tohumdan meyve alabilmek için mutlaka Tanrı'yla işbirliği yapmanız gerekiyor.